Sonra konuşuruz. Yasin, Yasin abi.
Neriman abla, Allah işini rast getirsin senin.
Hadi. Hadi Nermin.
Heh.
Bis dann, ne? Bis dann. Ciao.
Gel, gel, gel. Ne oldu? Nereden geliyorsunuz? Hani öbürü nerede diğeri? Heh. Ha. Kızım sen ne yapıyorsun? He, özledin beni. Görünmüyordun. Heh. Görünmüyordun. Gel. Mama. <laughs> Heh. Mama gel. Sen nerede? Kardeşin nerede lan? Ha? Ha? Gel. Gel. Gel bak. <laughs> Gel. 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 Gel.
İşte orada seni kaybettim ya.
Ha.
Kız kardeşimle konuşuyordum.
Ha.
<laughs> Onun için kaybettim.
<laughs> Olsun abi.
Ben sen, sen döndün.
Hı.
Geri gidiyorsun.
Ha, anladım.
Yol boşalıncaya kadar ben döndüm. Ondan sonra baktım sağıma, sen orada
<laughs> Gel annenle gel sen gel. Gel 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 gel. <laughs> Yürü yemeğini ye.
Bunlar senin bu okulun bahçesinde mi kalıyorlar?
E sağ olsunlar ya. Ben e, buradaki öğrenciler de çok seviyor.
Hı hı.
E, ama biraz aç kalıyorlar, olsun. Yani önemli değil. Sevsinler de biz bakarız.
Hı hı.
Hani e, E, dört tane.
Üç tane mi sadece?
Bir tanesi yok. Da gelir o da birazdan. Şey, e, dışlamasınlar da.
Hı hı.
Anlamadın mı? Doyurmasınlar da. Hani artık ondan vazgeçtik.
Yani dışarı atmasınlar, yola atmasınlar.
Tabii dağlara atmasınlar. İyi kötü buralardan çöpten bulur, merhametli biri verir. İyi kötü karnları doyar. Ama dağlara attılar mı?
Belki birisi de der ki yani e, tek Yasin abi değil, ben de biraz...
Hı. Yok, yavrular için. Bunlar da öğrenci sayılır.
Hı hı.
<laughs>
Şey benim, benim kangal ya nerede?
O, o burada değil, o gittiğimiz yerde, evde, evin yakınlarında.
Hı hı.
Gidince unutturma bana, oldu mu?
Hı?
Bizi gidince unutturma bana. Ee, onlara bakalım.
Benim aklıma geldi ekmek. Ekmek almadan yola çıktık.
Ya işte bizim şey, ekmeğe dönüşte alırız da.
<laughs>
Bak daha bizim tayfalarda geliyor da. Ee, şey, bunlar rahat yesin diye.
Aha, bir tane daha.
Anladın mı?
Hı hı.
Onlara da orada veririm.
Geliyorlar ya.
Gelirler şimdi.
Ha, bunu çok merak ediyorlardı. Gel. Bu hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Gel bakayım. Gel. Gel. Yaklaşık e, bir aydır görmüyorum ben bunu. Gel bakayım. Ne yaptın? Ha? Bebekler nerede? Ha? Hatırladınız değil mi bunu? Şöyle e, anlatayım. E, bu duvarın dibine yavrulamıştı. Bebeklerini taşımış. Bir daha görememiştik. Hı. Bebekler nerede? Hı? E, mamasını buraya bırakıyoruz ama bizim burada o, o, şey ettiğimiz kaldığımız on beş yirmi dakika. Anladınız mı? Yani mamasını bırakıyorduk, gidiyorduk. Bunlar yiyordu.
Hı.
Ama o demek ki mamasını gelip yiyormuş burada. Ama biz yavrularına ulaşamadık. <laughs> Hatırladın mı? <laughs> Ya nasıl anlatayım ki? Bunları hep dağlardan taşlardan topladım. <laughs> Şu var ya, bunu nasıl anlatırım size biliyor musun? Bir, bir dağda, bakın dağ, iyi dinleyin. Dağda tek başına ağacın altında duran bir yavru vardı. Hatırladınız mı? Böyle perişan, e, yürümeye mecali olmayan, yemek yemeye, suyu içmeye dermanı olmayan bir yavru vardı. Bu o işte. <laughs> Allah razı olsun. Ben bunları topluyorum dağlardan. Ee, sağ olsun Melek. Melek'i de çok seviyorum. <laughs> Burada toparlıyor. Ondan sonra ne güzel olmuşsun kız sen, ne güzel. Ne güzel. Ne güzel olmuşsun sen, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Ne güzel. Şuna.
Bu bile toparladı bak.
<laughs>
<laughs> Gözleri dışarı fırlıyordu zayıflıktan.
Allah'ım, Allah'ım
Şu biraz zayıf daha.
ne muradınız varsa versin.
Ama bu çok kötüydü.
Hı hı.
Bir de çok aşırı uyuzdu. Artık yeni yeni toparlamaya başladı.
Ya, Allah.
Şimdi artık siyahlaşmalar başladı. Uyuz geçiyor artık.
Şeyi hatırladın değil mi? Bunu biliyorsun değil mi? O getirdiğimde.
Hı hı. O biz şuraya sıkışıp kalmıştı ya küçücük.
<laughs> O zaman
Artık yürümeyi falan unutmuş. Yeni yeni şey yapıyor.
Bunun annesi nerede?
Yok annesi.
ben bunu.
Bu taşın arada bulduk bunu. Bu daha daha küçücüktü.
Hı.
Şimdi yeni yeni bu kadar toparlayabildi.
<laughs> Ya abi. Bizimki yaşam mücadelesi.
Aynen. Hepsine bakmaya çalışıyor işte.
O zaman
<laughs>
Oradan
Bunu ne Amerika tıraşı mı yaptın? <laughs> Abla seni tıraş mı etti?
kulaklarını falan hep temizledim içini.
He? Heh. Bunlar hep dağlardan taşlardan topladım. Allah'ım meleğim ne muradın varsa versin senin. İşin gücün rast gelsin senin.
İnşallah. Şu ikisini sahiplendirecek inşallah da.
Allah nevinin ömründen alsın sana versin daha ne. <laughs>
Aman ona da versin öyle değil mi? <laughs> Bugün geliyor duymasın.
Dur seni. Ama Nevin'i pek severim.
Vallahi. İki üç saate iniyor <laughs> buraya.
<laughs>
İki saate iner.
Nevin ee,
Gel oğlum dışarı çıkmayın, sizi düverler dışarıdan.
hayır.
ablası ama çok çok merhametli.
Ben dışarı arabaya gitmem lazım.
Ya korkar bunlardan.
Gel aşkım, gel aşkım, gel. Gel gel gel.
Korkar ama çok merhametli. Aman Yasin yetiştir bir şey olduğu zaman. Allah onun da işini rast getirsin.
Bunu dövmeyin tamam mı?
Yani bizimki şaka.
Korkuyor. Yok tamam tamam.
Allah işte aynı anne babadan ikisi de merhametli. Anladın mı? Bir de bunların ablaları var. Ablalar en küçük kız mı öğretmen olan?
Hey küçük oğlum.
He, en küçük, o daha merhametli.
Hepimizin evinde on kedi var. Bunlardan hariç. <laughs>
He, herkes on kediye baksa değil mi?
Yani kardeşimde altı tane, bende dört tane.
Bırak on taneyi, herkes bir taneye baksa.
İki tane de köpek evde başka. Onlardan hariç yukarıda.
Hı. Hadi biz gidiyoruz. İşimiz çok, tamam?
Sana güzel yuva bulacaktı.
Hı. Ya işte Almanya'ya gidecekti. Nasip böyleymiş. Ee,
Neyse inşallah daha güzelleri bulur.
Allah razı olsun, birkaç arkadaş daha söyledi de o tarafa nakil yok.
Hmm.
Anladım, nakil olmayınca inşallah yakıştırırız bir yere. <laughs> Can Can Bili.
Gözlerine bak hele abi. <laughs>
Şuna bak ya. Allah Allah.
Nasıl düzeldi gördün mü abi?
Nasıl ya?
İşte kıyamıyorum buna da.
Nasıl ya?
Bunu da inşallah iyi bir yer çıkar da bir yere veririk. Tekrar sokağa dönsün istemiyorum.
Ya. Sokakta da dağda buldum ben onu.
Evet, dağın tepedeydi değil mi bu?
Dağda bir, bir ağacın altında bir tane bu duruyordu.
Şöyle iki gamburu çıkmışmış şöyle.
<laughs>
Ama artık
Ha, ödül maması yaşasın. Ödül maması da aynı ne gibi duruyor biliyor musun?
vay vay.
Bastırma gibi duruyor. Benim de canım istiyor.
<laughs> Bir de biz alalım.
He?
<laughs> Ay aşkım benim. Yok yok olay yok olay yok. Gel herkese var herkese var.
Allah'ım senden razı olsun.
Tek ihtiyacım mama. Gördüğün gibi çok fazla. Kaç tane? iki, dört, altı. Dışarıdakiler de hariç. Şunlar inşallah.